Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gü- Gülizar, Gülizar ne oldu? Gülizar. Gülizar iyi misin?
Nerede kaldın amca?
Yapmayın. Bırakın, yapmayın. Hasta benim kocam. Öldüreceksiniz onu.
Ölmesini istemiyorsan kasanın anahtarlarını ver.
Hayır, verme Gülizar.
Hayır. Hayır, yapmayın.
Verecek misin?
Geçti, geçti, geçti.
Vay vay vay.
Voleyi vurduk.
Hizmetçi kızın dediği gibiymiş gerçekten. Oğlum şuraya baksana. Ağzına kadar dolu lan.
Vallahi vurdu. Helal.
Yırttık desene.
Vallahi yırttı.
Topla topla topla.
Niye geldin oğlum? Kapıda bekledik sana. Ya bir gelen olursa?
Biri geldi zaten.
Kim?
Ben.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Fark var. Fark var.